Böyle başlayalım abi bence. <laughs> Benden değerli abi.
Benden önde dursun abi.
<laughs> Yani ben kendimi satsam bu kadar değerli olmam herhalde ya. Arkadaşlar selamlar. Valla sözün bittiği bir yerdeyiz. Niye? Yani bir içerik üreticisi için, yani olay içerik üreticisi de değil. Yani biz bu işi yaptığımız için söylüyorum. Bir mühendislik tasarım programı kullanan olabilir, bir ses uzmanı olabilir, bir ne bileyim oyun geliştiricisi vesaire. Artık böyle bir kişi için hayal edilebilecek en uç performansı sağlayan iki tane cihaz az önce ofisimize geldi. Bunlardan bir tanesi, bence şu arkadaş ikinci plana kalıyor, biraz iri ama şu bence çok önemli. Mac Studio bunlardan bir tanesi. Bir diğeri de Studio Display arkadaşlar. Muazzam iki tane ürün. Bunları kutusundan çıkaralım. Esabil'le beraber yapacağız. Çünkü biz Esabil'e acayip yatırım yapıyoruz. Yani bilmiyorum, bu kadar paranın karşılığı tabii ki YouTube kanalımıza görüyorsunuz ama Esabil'e neye yatırım yapıyoruz? Şimdi Esabil video kurguyu mümkün olan en kısa zamanda ve en iyi kalitede yapabilmek için bazı ihtiyaçları oluyor Esabil'in. Çok pahalı bir arkadaşımız kendisi. <laughs> İşte zamanda ne aldık? Mesela M1 işlemcili Mac Mini aldık. Hatırlıyor musun abi?
Evet abi, hatırlıyorum.
İnanamıyorum abi falan olmuştuk o zaman.
<laughs> Çok çıldırmıştık.
Şimdi var ya, o M1 işlemcili Mac Mini'nin esamesi okunmuyor. Yani biz önce bu ilk tanıtıldığında lansmanda şey zannettik. Galiba Mac Mini'nin abisi falan. Yani abisi olmadan babası, dedesi falan olmuş yani.
Evet, kesinlikle.
Bu hakikaten çok inanılmaz performanslı. Şimdi ondan sonra ne aldık Esabil'e? Abi dedi, ben dedi bazen uzaktan çalışıyorum falan. M1 işlemcili bir MacBook Pro aldık. Aynen, faturaları hala böyle hiç gözümden gitmiyor. <laughs> Şimdi arkadaşlar gelinen noktada M1 Ultra işlemcili bir cihazımız var. Şimdi M1 hakikaten bir efsaneydi. Yani M1 ile beraber Apple Silicon'u duymuş olduk. Çünkü acayip performansı, acayip verimli, ses yok yani, böyle bir ses yok. Ben hatırlıyorum bizim ofiste render'ı alan belli oluyordu. Yani render'a başladığı zaman <laughs> fandan bir ses geliyordu. Şimdi öyle bir durum söz konusu değil. Ama bu M1 efsanesinden sonra yani yeni bir çağ başlıyor. Yani şu anda M1 Ultra biliyorsunuz duyurulduğunda böyle inanılmaz bir heyecan vardı bizde. Şu anda ofisimizde. Dostlar şimdi çok daha fazla uzatmayacağım lafı. Bu arada heyecanımıza ortak olmak için videoyu beğenebilirsiniz. Videonun sonunda da yorum yazmayı unutmayın. Şimdi fiyatları çok merak edenler olabilir. Hemen burada notlarımı aldım. Şimdi burada Mac Studio 35.999 TL'den başlıyor. Ama şimdi Mac Studio'yu birazdan kutusundan çıkaracağız. Hatta başlayalım. Mac Studio'da olay iki tane seçenek var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi işlemcinin M1 Max ise ayrı, M1 Ultra ise ayrı. M1 Ultra burada, M1 Max burada arkadaşlar. Bundan sonra anlatacaklarımızı hani bu şekilde dinlerseniz çok daha iyi olur. Şimdi bizdeki doğal olarak en babası bu ürünler bize Apple Türkiye'den gönderildi. Onu da bilgisini vermiş olalım.
Şimdi kutuyu açacağız abi. Hazır mısın?
Hazırım abi.
Yani Türkiye'deki ilk M1 Ultra'lı cihazı şu anda açıyoruz.
<laughs> Çok heyecanlıyım.
Açtıktan sonra da bunu Esabili'nin masasına kuracağız. Yalnız şurada çok güzel bir olay var abi.
Evet abi, bu böyle çok güzel. Hani ayrı bir çanta almana gerek yok.
Aa evet abi.
Bir yerden bir yere götürürken çok kolay olur böyle.
Aa hakikaten normalde Apple cihazları ne yapıyoruz abi? Yani kutusunu açtıktan sonra kutuyu bir kenara bırakıyoruz. Abi süper söyledin. Mesela bizi bir yere davet ediyorlar abi. Orada biz kurgu yapacağız. Hakikaten bu taşınabilir de. Bu arada bu ürün 3 tane ihtiyacın karşılığında doğuyor. Bunlardan bir tanesi performans, ikincisi bağlantı, üçüncüsü de modüler yapı. Yani modüler yapıyı işte az önce Esabil sağ olsun hatırlattı. Abi sen aç ya. Ha?
Açayım abi, çok heyecanlıyım ama.
Vallahi sen aç ya. Hep ben açıyorum ya. Bu sefer sen aç. Sanki
Şöyle yatırınca mı oluyor abi?
evet tamam, yok yok. Aç.
Bismillah demek istiyorum abi.
<laughs> Evet abi.
Bismillah.
İşte iğne ucu kadar niye kuru yer kalmamalı buradan <laughs> anla abi. Aç abicim sana zahmet.
Bismillah diyorum. Evet abi, önce şuradan şey çıktı. Kullanım kılavuzumuz ve büyük ihtimal sticker da çıkacak gibi.
Evet. Tabii. Siyah sticker çıktı. Gayet güzel. Alnımıza yapıştıracak mıyız abi?
Abi aynen. Bence hesabının alnına yapıştıralım abi.
Ha? Esabi senin alnına yapıştıracağız abi. <laughs> Boynumuza dolayabileceğimiz bir sticker <laughs> olursa yaparız yani abicim. Oh şöyle ben yaptım abi. <laughs> Yani daha önce ben <laughs> beyaz olanı yapmıştım. Şunu açabiliyor muyum? Abi bu arada biz kutuyu şu anda yanlış da açıyor olabiliriz. Şöyle bir bakayım.
Ha evet.
Bilemedim yani. Ne var abi ya, zarar da vermek istemiyorum abi. Şurada bir şeyler var. Var mı sence? Yırtacağız abi mecbur. Bir şey yokmuş abi.
Yok herhalde.
Var mı? Yok.
Yok.
Bir şey yok yani. Bunu boşuna yırtmış olduk abi. Ay Allah. O zaman çıkar abi hadi. Mac Studio'muzu çıkartalım bakalım. Ha burada aynen süper.
Maket bıçaksız ne kadar kolay açılırsa kutu öyle yapmışlar.
Yana. O değil de şurada resmen hayvanlık yaptım ya.
<laughs> Sırf maket bıçağıyla açmamak için her şeyi koymuşlar.
<laughs> Vallahi billahi ya. Biz ettik siz etmeyin. İşte kutu açılışının faydaları. Yani bu arada siparişler konusunda bilgi verebilir miyim abi?
Tabii.
Şimdi bu videoyu izledikten sonra birçok içerik profesyoneli anlattığımız bilgilerden sonra eminim siparişi verecektir. Bu arada sipariş vermeniz için birkaç sebep söyleyeceğim. Bunlardan bir tanesi zam gelebilir. O nedenle bugünkü fiyatlardan eğer bu işi yapıyorsanız kesinlikle siparişi verin. İkincisi de teslimat süreleri biraz sıkıntılı. Aldığım notları bir söyleyeceğim. M1 Max olanı Bugün sipariş verdin, 1-2 haftaya geliyor. M1 Ultra'lı yani bizimki gibi olanı sipariş verirsen de 7 ila 9 hafta gibi bir teslimat süresi var. O nedenle bir satın alma kararınız varsa hiç geciktirmeyin, bugünden itibaren verin. Bu arada gerekli olan linkleri, güvenli bir şekilde satın alabileceğiniz linkleri videonun açıklama kısmında bırakacağız. Bu videoda da ücretli bir içerik değildir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Buyur abi.
Abi yine Bismillah demek istiyorum. Bir şey söyleyeceğim abi, çok ağır.
Eyvallah. Ağır mı?
Çok ağır.
Ağır mı?
Yani Mac Mini'ye göre, yani şöyle ağır derken hani toplu.
Aa.
Ben buradayım diyor cihaz.
Şey yapıyormuşlar. <laughs>
<laughs> Karpuz testi. <laughs>
Yani Mac Mini'ye göre ağır ama çok ağır değil.
Yok değil. Tabii ki bir kasaya göre, şeye göre değil.
Evet, yani çok kolay taşıyabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim, yani bir MacBook Pro'dan birazcık daha ağır.
Evet.
Onu söylemiş olalım.
Evet.
Şurada bir fişimiz var. Bak çok güzel abi şey yapmışlar. Etrafı böyle tekstil.
Kumaş kaplı aynen.
Aynen, bu ne işe yarar? Hem zarar görmez. Yani çünkü hep böyle koruyor bunları. Ve gayet de şık duruyor. Siyah. İlginç.
Bir de bu kablolar şey oluyor abi, böyle bunları böyle rulo yapması çok daha kolay oluyor. Atmıyor kendini.
Ha.
Çok tatlı oluyor bunlar.
Şey diyorsun şöyle.
Aynen. Fazlalığını hemen rulo yapıyoruz.
Ha.
Açılmıyor, bir şey olmuyor.
Bırakıyorsun, çözüp açıldı. Evet. <laughs> Süper süper, doğru. Öbürleri beyaz olan öyle değil abi. Güzeldi vallahi.
O böyle yer ediyor onu.
Doğru. Süper.
Çotanaktan sonra cozurt.
<laughs> Bunun içinde bir şey var mı falan diyerekten böyle oyuyormuşuz. Bence yok abi hiçbir şey.
Her yeri.
Şurada bir şey olabilir. Yok abi. Yani bir
Bence de yok abi.
bence hiç şey, yani ben hayvanlık yapmayayım abi yani. Yeter yani. Yok abi, bir şey yok. Herhangi bir Type-C kablo yok anladığımız kadarıyla. Bu bizim kutumuz. Yani biz bunu saklayacağız arkadaşlar. İçinde bir şey yazıyor mu? Hani bunlar bunlar var diye en azından oradan da bir bakmış olayım ama yok arkadaşlar. Peki. Şimdi bu kutuyu bir kenara bırakıyoruz. Abi çıkar onu. Ben de bazı özelliklerini sizlere anlatacağım. Sen çıkarırken.
Tamam. Aa, çok güzel görünüyor.
Hakikaten çok güzel. Bu arada çok çevreci bir yapıya sahip. Yani bu çevrecilik ne anlama geliyor? İki tane farklı şey söyleyebiliriz. Bunlardan bir tanesi az güç tüketiyor. İkincisi de kullanılan malzemeler doğaya zarar veren malzemeler değil ve yeniden dönüştürülebilen malzemelerden yapılmış. Buna artık daha fazla değineceğiz. <laughs> Of, abi o ne ya?
Abi işte bu ya. Giriş çıkış ya.
Bağlantı dedim ya, hani videonun başında dedim ya arkadaşlar 3 farklı sebepten ortaya çıkıyor diye. Bağlantı işte bunlar. Bakın burada 4 tane Thunderbolt 4 giriş var. Bu arada şöyle bir bilgi vereceğim. Eğer M1 Max'li bir Mac Studio alırsanız o zaman band genişliği 10 gigabit oluyor. Ama M1 Ultra'lı alırsanız bu sefer 40 gigabit gibi inanılmaz bir band genişliğine ulaşıyoruz. Şurada bir 10 gigabitlik Ethernet girişimiz var. Güç girişimiz burada. İki tane USB-A girişimiz var. HDMI girişimiz var. Buradaki kulaklık girişi özel, yani Pro Audio Jack da diyebiliriz buna. Şimdi ne işe yarıyor? Aslında yüksek empedanslı kulaklıklara uygun ya da işte güçlü hoparlör çıkışı istiyorsanız da bu arkadaş buna müsait. Şurada da bir açma kapatma düğmesi var arkadaşlar. Onun dışında ön taraf, yani bize bakan kısım bu ön taraf. Şurada küçük bir LED ışık var. Şurada SD kart girişi var. İnanılmaz bir termal sistem var. Çünkü içerisindeki performansı birazdan anlatacağım size. Bu performansı sağlayabilmek için çok iyi bir hava sirkülasyonu olması lazım. Buradan hava girişi mevcut. Buradaki hava girişi içeride çok iyi bir şekilde kullanılıyor ve sirkülasyon gerçekleşiyor arkadaşlar. Bu çok önemliydi. Bazı grafikler paylaşacağız. Şimdi buradaki grafiklerde iki tane cihazı buradaki Mac Studio ile kıyaslayacağız. Bunlardan bir tanesi 27 inçlik bir iMac Core i9 işlemcili. Bir diğeri de Mac Pro. Hangi konfigürasyona sahip, hangi platformda ne kadar hızlı? Şimdi bunları paylaşma vakti geldi. 10 çekirdekli Core i9 işlemcili bir iMac ile kıyasladığımızda M1 Max ile Mac Studio 2,5 kat daha hızlı bir performans ortaya koyuyor. Eğer işlemcimiz M1 Ultra ise o zaman bu hız farkı 3.8 kata kadar çıkabiliyor. 16 çekirdekli Xeon işlemcili bir Mac Pro ile kıyasladığımız zaman da M1 Max ile Mac Studio'muz %50 daha hızlı oluyor. M1 Ultra'da %90 daha hızlı bir sonuç veriyor. Eğer bu kıyaslamayı 28 çekirdekli Xeon işlemcili bir Mac Pro ile yaptığımızda da %60 daha fazla hız elde ediyoruz. Gelelim grafik konusuna. 27 inçlik Radeon 5700 XT'li bir 27 inçlik iMac ile kıyasladığımız zaman 3.4 kat hız elde ediyoruz. Ama şu anda bizim elimizde M1 Ultra'lı bir Mac Studio var. Bu arkadaş da 4.5 kat daha hızlı. Radeon Pro'lu W5700X'li bir Mac Pro ile kıyasladığımızda da 3.4 kat daha hızlı bir sonuç elde ediyoruz. Tabi bu işlemci M1 Ultra olduğunda ve karşımızdaki cihaz Radeon Pro W6900X'li bir Mac Pro olduğunda %80 daha fazla grafik performansı elde ediyoruz. Bu arada RAM'ler konusunda bilgi verelim. Mesela piyasada ekran kartları var. Bu ekran kartları maksimum 48 GB hafızaya sahip. Eğer yeni alacağınız bir Mac Studio M1 Max'li bir Mac Studio ise 64 GB'a kadar Unified RAM dediğimiz bir ortak yapı kullanılıyor. Eğer bizim elimizdeki gibi M1 Ultra'lı bir sisteminiz varsa bu sefer RAM 128 GB'a çıkıyor. Bu gerçekten inanılmaz bir değer. Zaten sektörde daha fazla RAM sunan bir sistem yok. M1 Ultra olsa da yine de bazı konfigürasyonlar oluyor. Mesela bizim elimizdeki konfigürasyonu şu anda ekranda görüyorsunuz. Genelde Bize gelen, inceleme için gelen ürünler ultra dolu oluyor. Böyle gırtlak dolu dediğimiz <laughs> seçenekler oluyor.
Evet.
Bunun fiyatı da farklı oluyor. 100 bin liranın üzerinde bir fiyata sahip şu anda elimizdeki Mac Studio arkadaşlar. Şimdi buradaki Mac Studio'yu aldıktan sonra tabii bir ekran ihtiyacımız olacak. İnanılmaz bir ikiliye geçiyoruz bu sefer. Şimdi Studio Display'e geçeceğiz. Bu arada şunu merak edebilirsiniz. Acaba ben bunu alırsam kaç tane ekrana bağlayabilirim? Yani senin böyle bir ihtiyacın oluyor, birden fazla ekran ya da geçenlerde şöyle çok uzunlamasına bir ekran kullandın.
Evet, çok büyük bir ekran vardı.
Oradan nasıl bir ihtiyaç var abi?
Bende M1 MacBook Pro var. Onda tek bir ekran bağlayabiliyorum harici. O biraz zorluyor ama Mac Mini'ye daha fazla bağlıyoruz. O daha kolay oluyor. O yüzden buradaki artı çıkışlar bizim için çok faydalı. Buna sanırım 4 tane bağlayabiliyoruz aynı anda.
Hemen bilgi vereyim. 4 tane burada Studio Display bağlayabiliyorsun. Bir de HDMI olduğu için bir tane de 4K TV bağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bahsedeceğimiz bir diğer konu da tabii ki SSD. Şimdi 8 TB'a kadar SSD seçeneğimiz mevcut ve SSD'nin performansını da çok merak edenler olabilir. Saniyede transfer edebileceği veriyi söylüyorum size. 7.4 GB saniyede.
Şaka gibi gerçekten.
<laughs> Hakikaten şaka gibi arkadaşlar.
<laughs>
Şimdi böyle bir durum var. Mesela ne yapacağız onu da söyleyeyim. Yani kutuyu açtıktan sonra böyle birkaç saniyede deneyim videosu göstereceğiz arkadaşlar. Ne yapalım biliyor musun? Mesela bu arkadaş şunu yapabildiğini iddia ediyor. 8K çözünürlüğünde ProRes çekilmiş 422 formatındaki 18 layer'ı, bak abi yani artık hakikaten böyle <laughs> abarttık yani, bak 18 layer var, katman var.
Oo. <laughs> Abarttılar biraz.
Her bir katman 8K ProRes ve aynı zamanda 422 olarak çekilmiş. Bunu oynatabiliyor. Yani böyle bir performans ortaya koyuyor. Bunu yapabilecek alternatif bir sistem varsa buyurun söyleyin, biz de deneyelim arkadaşlar. Yorumlarınızı mutlaka bekliyoruz. Şimdi abi eyvallah bu canavarı gördük. Bir diğer canavarı açalım. Studio Display'den bahsediyoruz. İstersen gel beraber açalım abi onda.
Tamam.
Şimdi bir ekran ihtiyacımız var. Ben önce kendi gördüğümü söyleyeyim mi?
Hı hı.
Yani başka başka monitörler kullanıyoruz ama mesela işte bir MacBook Pro kullanıyorsun ya. MacBook Pro'ya ekran bağladığında bağladığın ekranın görüntüsüyle MacBook Pro'nun görüntüsü arasında dağlar kadar fark var. Ben üzülüyorum yani. Hakikaten niye böyle bir ekranın daha büyüğünü kullanamıyoruz diye. Şimdi burada tam olarak bu ihtiyacı karşılayan bir ürün var. Studio Display. Bu da gerçekten müthiş bir ürün. Abi bak bu arada şey, yani bunu da taşıyabilelim diye böyle yapmışlar.
Bunda da evet. Bunu yırtmayalım abi.
<laughs> Bunu yırtmayız abi.
<laughs> Şunu şuradan alalım.
Hadi abi gel bunu yatır abi, başı kıbleye gelsin bunun. Nerede? Burada mı? Ha, bu artık böyle şey değil. Bunu maket bıçağıyla çekeceğiz.
Yok, şurada şey var.
Ha, var mı? Tamam. Eyvallah, süper. Çekiyorum abi. Hazır mısınız?
Of. Nasıl yapıyoruz abi?
Galiba tam tersi koyacağız.
Şöyle. Bunu böyle yapıyoruz. Bak şuna dokunmayacağız abi.
Evet onu. <laughs>
<laughs> Evet, bunu da çıkartalım. Tamam.
Bu yine aynı yapılmış abi. Bunu yandan açabiliyoruz.
He, süper. Aa, çok iyiymiş ya.
Aa, çok iyiymiş gerçekten. Çünkü bizim sorunumuz bazen de şey oluyor abi. Açtığımız kutuyu toplayamıyoruz ya bir yere götürürken.
Toplayamıyoruz. Evet abi, kesinlikle. Bu çok hafifmiş ya. Al sende dursun.
Evet.
Ben de şunu açayım. Bundan bir kablo çıkacak gibi bir hissiyat var şu an içimde.
Arada kaldım abi. Hanginize gideceğimi şaşırdım şu an.
Gel abi, bana gel. Buradaki Type-C kablo, bunu açtım böyle. Yine az önceki fişe çok benziyor. Tekstil yapı. Her iki ucu da Type-C Thunderbolt 4. Az önce böyle bahsettim ya, böyle manyak hızlar var. İşte hem o data transferini hem de güç verebiliyor. Bu arkadaş 96 watt gücündeki bir çıkışa sahip. Bu ne anlama geliyor? Yani senin işte bir MacBook Pro'yu çok rahat şarj edebilir.
Kesinlikle. 67 wattla şarj alıyor benimki.
Yani 96 watt çıkartabiliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Onun dışında başka bir şey yok bunda.
Bunun arkasına koymuşlar bir tane abi kağıt.
Var mı?
Aynen.
Dur ben bunu indireyim o zaman. Al işte abi. Şuradan Studio Display'ini al taşı abi. Profesyonel. Bin uçağa götür.
Şöyle çevireyim önce abi. Şuradan bir yine güç kablosu sanırım.
Ha, ne var? Tamam, çıkartıyorum abi onu. Bu da şeyle aynı. Mac Studio ile aynı. Başka bir şey yok. Bunu da bırakıyorum abi. Kağıtları çıkart abi.
Şöyle çıkacak.
Evet. Of. Bu ne abi ya?
İşte bu ya. Şu ses gerçekten.
Hissiyat mükemmel. Şimdi tasarımına biraz değinelim. Şimdi iMac'le genelde kıyaslayanlar olacak. Abi iMac'te aşağıda çok ciddi bir çerçeve vardı. Yani biz böyle ilk bakışta aşktan onu anlayamadık da. Burada o çerçeveler minimuma indirilmiş durumda. Onun dışında ince bir yapıya sahip olduğunu söyleyebiliriz. Abi içinde 6 hoparlörlü bir ses sistemi var. Yine stüdyo kalitesine kayıt yapabileceğiniz üçlü bir mikrofon dizilimi var. 6 hoparlörlü ses sistemi de işte Dolby Atmos'lu bir işte ses ya da video ortamı varsa onu Spatial Audio dediğimiz hakikaten sinematik bir ortama dönüştürebiliyor. Tüm bunları nasıl yapıyor? Bir işlemci lazım değil mi? İçerisinde yine Apple'ın geliştirdiği A13 Bionic işlemci var arkadaşlar. Bir de kamera var. Central Stage dediğimiz hani böyle siz hareket ettikçe sizi bulan bir yönetmen varmış gibi sizi takip eden bir 12 megapiksellik kamera var arkadaşlar. Gayet güzel bir kamerası var. Şimdi şurada bazı seçenekler var. Onu söyleyeyim. Burası çok ergonomik. Yani şöyle açıyı ayarlayabiliyorsunuz.
Ama isterseniz sadece 6000 lira farkla, hakikaten 6000 lira fark var abi. <laughs> Yüksekliği de ayarlayabileceğiniz bir aksesuar var. Veya bunu doğrudan duvara monte edebileceğiniz bir aksesuar var. Yani bunları da söylemiş olalım. Arka tarafta yine 4 tane Type-C giriş var. Bunlardan bir tanesi Thunderbolt 4. Diğeri normal Type-C. Tabii normal Type-C dediğim 10 gigabit saniyede band genişliğine sahip. Bir tanesi de 40 gigabit band genişliğine sahip. Az önceki kablo nerede? Burada. Yani şuradan şöyle söyleyeyim. Şunu taktığım zaman şurada 96 watt güç verebiliyorum ve band genişliğini az önce söyledim arkadaşlar. Müthiş bir band genişliğine sahibiz. Fiyatlardan biraz bahsedeyim. Bu arkadaş, yani Studio Display dediğimiz ürün 27.999 TL'den başlıyor. Tabii ki ben bu videoyu çektiğim günlerde bu böyleydi. 17 Mayıs 2022'den bahsediyorum. Eğer güncellendiyse de aşağıdaki link üzerinden yine güncel fiyatını öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Tabii burada farklı fiyat seçenekleri, işte arkada bir aksesuardan bahsetmiştim. Onun dışında burada bir başka özellik daha var. Nano Texture dediğimiz bir özellik var. Bu camla ilgili bir özellik. Bu yansımayı inanılmaz engelleyen bir mühendislik harikası. O seçime bağlı. Eğer öyle bir özellik istiyorsanız yine bir miktar para ödemeniz gerekiyor. Bunu Apple'ın web sitesinden kendiniz konfigüre ediyorsunuz. Onu seçerseniz fiyat biraz değişiyor şu anda ekranda görmüş olduğunuz gibi. Sipariş verenler için de biraz bekleme süresi var. Az önce işte Mac Studio'da söylemiş olduğum gibi benzer bir durum Studio Display için de geçerli. Eğer bir satın alma kararınız varsa çok ertelemeyin. Hem fiyatın artışından etkilenmeyin, böyle bir olasılıktan diyeyim, yani sanki kesin olacakmış gibi bir şey anlaşılmasın ama tahmin diyeyim ben sadece. Onun dışında bu işte çip kriziydi, lojistik problemdi, işte ne bileyim sınırları kapattılar Covid vesaire yüzünden. Tüm bunlardan etkilenmemek için bir an önce sipariş verseniz iyi olur. Yaklaşık 8 haftalık bir sipariş süresi var. Hakikaten yani insan unutur abi, 8 hafta 2 ay kredi kartından çekilecek.
Evet abi.
O ay sonu ödeniyor. Üstünden bir ay daha geçiyor. Hediye gibi geliyor abi.
<laughs> Evet, gerçekten.
Zaten ödedik abi biz diyerekten. <laughs> Bu arada fiyatları pahalı bulanlar için bir kişisel yorumumu eklemek istiyorum. Şimdi az çok sen bu sektörü biliyorsun. Bu sektörde hangi işlerin ne kadar paraya yapıldığını da biliyorsun. Baktığınız zaman işte 100 bin liralık bir Mac Studio'muz var. Burada da işte yaklaşık 30 bin küsürlük bir Studio Display'imiz var. Şimdi tüm bunları hesapladığımız zaman 150 bin liralık bir cihaz, ekipman var şu anda masada. Ama tüm bu ekipmanların size hangi kolaylıkları sağladığını az önce kıyaslamada verdim. Yani 3,5 kat, 4 kat hızlar vesaire. Eğer daha eski bir sisteminiz varsa 12 kata kadar falan çıkıyor. Hatta şu anda da görüyorsunuz farklı farklı uygulamalarda ne kadar hızlı olduğunu Apple'ın web sitesinde de şeffaf bir şekilde de paylaşıyorlar. Tüm bunlar size zaman kazandırıyor ve kazandığınız zaman aslında para.
Kaliteye yansıyor kazandığımız.
Yani evet, bir kaliteli iş çıkartıyorsun. İkincisi de yani kalan zamanda başka bir iş daha yapabilirsin. Atıyorum mesela biz günde bir değil de İki video çekmiş olsak.
Evet.
Bunları niye anlattım uzun uzun? Yani yapmış olduğunuz yatırımı aslında siz elde ettiğiniz verimden ve performanstan kazanabilirsiniz. Bunu tabii ki içerik profesyonellerine söylüyorum. Epey eleştiri alacağımı biliyorum. Yani sen niye savunuyorsun pahalı olanı diyebilirsiniz. Abi haksız mıyım?
Haklısın abi. Ben şöyle örnek vereyim. Mesela şimdi ben MacBook Pro'da kurguyu yapıyorum veya harici bir ekranla çalışıyorum. Biz 4K 60 FPS log çekiyoruz görüntüleri, renksiz çekiyoruz. Ben renk yaparken ekrandan çekiyorum ve MacBook Pro'nun üzerindeki ekrandan yapıyorum. Bu arada benim için zaman kaybı. Çünkü 13 inç ekrana düşmüş oluyorum. Biraz vakit kaybediyorum ama böyle bir ekranım olsa önümde bu vakti doğrudan buraya harcamış olurum.
Değil mi abi? Mesela örneklerden bir tanesi. Bazı teknik bilgiler de vereyim. Şimdi buradaki ekranın boyutunu merak edenler için hemen söyleyelim arkadaşlar. 27 inç, 14.7 milyon piksellik bir ekran bu. 1 milyar rengi destekliyor ve P3 White Color dediğimiz bir renk paletiyle de uyumlu arkadaşlar. Yani renk konusunda uçmuş bir durumdayız. Hakikaten hem çalışanı motive eden hem de işin kalitesi için ihtiyaç duyduğunuz bütün detayları çok profesyonel bir şekilde görebileceğiniz bir ortam bu. Bunun dışında tabii yansımaların engellenmesi, True Tone dediğimiz hani ışık değişebilir ofis ortamında. Değişen ışıkta en doğru sonucu alabilmeniz için de böyle bir yapı var. İşte bu yapıyı A13 Bionic işlemci yönetiyor. Şunu da merak edenler olabilir. Bir MacBook Pro'm var. İşte ben bu MacBook Pro'ya ne kadar Studio Display'e bağlayabilirim? Cevap 3. Yani bir MacBook Pro'ya 3 tane Studio Display bağlayabiliyorsunuz. Buradaki çıkışlardan bunun da bilgisini verdikten sonra bence bir de renk konusunda bilgi vereyim. Gri ve siyah olmak üzere iki seçenek var. Şu anda bize gri olan var arkadaşlar. Artık gel abi senin masana götürelim.
Getirelim abi.
Kuralım. Kurduktan sonra da şöyle bir aç bakalım sen projelerini.
Tamam.
Arkadaşlar Esabil'in masaya geçiyoruz. Aşırı mutluyuz şu anda çünkü kurulum tamam. Hakikaten birincisi masada acayip bir yer açıldı. Kablo karmaşası yok. Zaten şu arkadaşlara da kablosuz bağlanabiliyor. Hatta bunu böyle siyah renkli olan aksesuarlarla da değiştirebilirsiniz. Kurulum çok hızlı oldu abi. Neler söylemek istersin?
Abi çok hızlı oldu gerçekten. Yanına da Mac Mini'yi koydum.
Aa evet abi, gel gösterelim onu.
Boyutu da çok fark ediyor.
Mert gel abi. Bu yine satın aldığımız M1 işlemcili Mac Mini. Bu da Mac Studio arkadaşlar. Hani nasıl bir boyut farkı var vesaire.
Asıl fark arkasında abi.
Evet, onu da bir göstereyim. Önde zaten bunun herhangi bir girişi yoktu. Bunun önünde bir kart okuyucu ve iki tane Thunderbolt 4 var. Ama M1 Max olan da normal 10 gigabitlik Type-C var.
Arka tarafları şöyle bir açalım. Burada bir Ethernet var. 2 tane Type-C var. Burada 4 tane Type-C var. Thunderbolt 4 hepsi. Hakikaten bağlantı konusunda da bize gerçekten çok fazla imkan tanıyor. Ama tabii ki uzatmayalım daha fazla. Ama bunları da anlatmak lazım. Yani sadece kutuyu açtınız bıraktınız diye böyle yorumlar geliyordu. Biz bu sefer şey yapalım dedik. Yani teknolojisini anlatalım. Şimdi dostlar burada ne yaptık? Final Cut var. Final Cut'a tam 18 tane 8K video ekledik. Bu 18 tane 18 katman yani bu. Buradaki videoları oynatabilecek miyiz? Hemen şimdi onu bir deneyeceğiz arkadaşlar. Basıyorum. Durduruyorum. Devam ediyorum. Hiçbir sorun yok arkadaşlar. Yani normal bir fotoğraf açarmış gibi. Hani buradaki dosyaların yerini değiştireyim falan. Hatta şurada görüyorsunuz. Şu şekilde oynatıyorum. Hiç bana mısın demiyor. Yani bir fotoğrafı sanki iPad'de silkeliyormuşum gibi burada 8K videoları silkeleyebiliyorum. Durum bu. Şimdi kutusunu açtık. Teknik özellikleri, öne çıkan özellikleri sizlerle paylaştık. Bundan sonra bir tabii ki tecrübe videosu, bir uzun kullanım, detaylı inceleme videosu gelecek. Belli bir süre deneyimleyeceğiz. Şimdi size bir sorumuz var. Siz bu detaylı derin dalış yapacağımız videoda neleri görmek istiyorsunuz? Lütfen aşağıda yorum olarak yazmayı unutmayın. Ve tüm videoyu nasıl buldunuz? Görüşlerinizi paylaşın. Videoyu mutlaka beğenin. Vaktiniz varsa iki tane daha videomuz var. Onları da izleyebilirsiniz. Abi ben seni şu efsane ortamla baş başa bırakıyorum. Şu boşa mı çıktı abi?
Evet abi, o şu anda boşta.
Peki abi, bu bana lazım olur her türlü.
<laughs>
Hakikaten bu nasıl bir güzellik ya. Kıskanılan masa. Aşırı boşaldı ya.
Ben şimdi bunu... Evet, bomboş oldu. En güzel yanı da o gerçekten.
O monitöre falan hiç gerek kalmadı yani.
Çok minimal.
Önceki halinden de yine böyle bir ekran görüntüsü falan bulursak atalım yani. Şu hale bakın. Bir de şu anki hale bakın arkadaşlar. Müthiş. Dostlar görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Abi bizim prodüksiyon ama.
Biliyorum abi. <laughs>
<laughs>